Satranç Oyunları kanalından herkese merhaba. Sizleri bin sekiz yüz seksen dokuz yılı Dünya Şampiyonluğu maçı Küba Havana'ya götürüyorum. Beyazlarda Wilhelm Steinitz, siyahlarda ise Mikhail Chigorin. Hazırsanız oyuna başlayalım. Steinitz oyuna at F üç hamlesiyle başlıyor. Reti açılışı D beş, D dört, bir G dört, F üç atına baskı uyguladı. C dört, merkez D beş piyonuna saldırdı. Fil alır F üç. Chigorin fil çiftinden vazgeçti ama beyazların piyon yapısını bozdu. G alır F üç. Piyon yapısı bozuldu ama Steinitz alışı merkeze doğru yaptı ve yarı açık B dikeyinden kalesini aktifleştirebilecek. E altı, D beş piyonunu destekledi. Chigorin'in C sekizde fili olmadığı için bu sürüş fili kısıtlamıyor. Ayrıca F sekizdeki filin çaprazını açtı. C alır D beş. Burada E alır D beş de yapılabilirdi. Chigorin vezir alır D beş ile devam ediyor. E dört. Veziri istedi. D dört. E dört. İdeal merkez piyon yapısını oluşturdu. Bir B dört şah. At C üç. Vezir A beş. Açmazdaki ata yüklendi. Fil D iki. Açmazdan çıktı. Burada Chigorin en iyi tercihi at E yedi ile rok hazırlamaktı. Chigorin'den oyunu kaybeden hamle geliyor. At C altı. D beş. Atı isteyerek geldi. E alır D beş. A üç. Fili istedi. Chigorin burada fil alır C üç ile devam ederse fil alır C üç. Veziri ister. Örneğin vezir C beş karşılığında fil alır G yedi. Sonrasında beyazlar kaleyi kazanırdı. Nerede kalmıştık? A üç. Chigorin at D dört hamlesiyle tuzak kurdu. Burada beyazlar A alır B dört ile devam ederse Chigorin burada vezir fedası yapacaktı. Vezir alır A bir. Vezir alır A bir yapıldığında at C iki. Şah vezir çatalı atar. Örneğin şah E ikiden sonra at alır A bir. Eşit sayılabilecek bu konum oluşturdu. Beyazlar hafif üstün. Bu da bir hamle avantajından geliyor zaten. Kaldığımız yere geri dönelim. At D dört. Fil D üç. C yedi karesini kontrol etti. A alır B dört istedi. Burada Chigorin fil E yedi ile fili korumaya çalışırsa at D beş. Filin çaprazı açıldı ve veziri istedi. Ve at alır A yedi. Çatal tehdidi var.
Vezir C beş. Siyahlar bu şekilde C yediyi korursa kale C bir. Vezir kaçtıktan sonra beyazlar at alır C yedi çatal atıp A sekizdeki kaleyi kazanacak. Devamında beyazlar rahatlıkla oyunu kazanırdı. Nerede kalmıştık? Fil D üç. Siyahlar da oyunu karıştırmak istiyor. Beyazların şahı henüz merkezde. Belki bir şeyler çıkabilir. Uzun rok. A alır B dört. Steinitz fili kazandı. At alır F üç şah. Veziri saptırmak için yapılan bir feda. Vezir alır F üç. Chigorin veziri saptırdı. Artık kale boşta. Vezir alır A bir şah. Şah E iki. Vezir istek altında kaldı. Vezir alır B iki. Kale B bir. Veziri istedi. Vezir A üç. Siyahların elinde daha iyi bir seçenek yok. At B beş. Tekrar veziri istedi. Vezir A altı. Vezir alır F yedi. Vezir alır C yedi. Bir hamlede mat istiyor. Vezir B altı. C yediyi korudu. Kale C bir. C yedi piyonunu tekrardan istedi. Burada siyahlar kale D yedi ile devam ederse vezir E sekiz şah. Kale D sekiz zorunlu. Vezir E beş. Kale alır C yedi isteği var. Örneğin C altı ile devam ederse fil E üç. Veziri ister. Siyahların konumu çaresiz, yapabileceği bir şey yok. Nerede kalmıştık? Kale C bir. Chigorin oyuna at H altı ile devam ediyor. Vezir alır G yedi. D alır E dört. Fili istedi. Vezir alır C yedi şah. Vezir alır C yedi zorunlu. Kale alır C yedi şah. Şah B sekiz. Fil alır E dörtten sonra Chigorin oyunu terk ediyor. Beyazların kaleye karşılık fil çifti var. Ayrıca kale alır B yedi tehditleri var. Siyahların yapabileceği bir şey yok. Beyazların atağı güçlü bir şekilde devam ediyor. Örnek bir devam yolu olarak kale D dört, kale alır B yedi şah, şah C sekiz, at alır A yedi şah, şah D sekiz, bir G beş şah, şah E sekiz, bir C altı şah, şah F sekiz, fil alır H altı şah, şah G sekiz, kale G yedi şah, şah F sekiz. Devamında beyazlar mata giderdi. Chigorin'in terk ettiği yerde videoyu bitirelim. Fil alır E dört. Analizi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere.